Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahu PKXD. Uzun süredir sesimle video çekmiyordum. 4-5 tane yazılı video çektim. Aslında ben yazılı videoyu o kadar da sevmiyorum ama çekemiyordum. Yani ben tatildeydim ve tatile de mikrofonu götürmeyi unutmuşum. En başta mikrofonsuz video çekebiliyordum. Sonra mikrofonsuz çekince en ufak ses bile gelmiyor. 10 dakikalık video çekiyorum, bir bakıyorum hiçbir şekilde ses gelmiyor ve mikrofon falan açık yani mikrofon dediğim ekran kaydının mikrofonu sesi alması için yani. O yüzden çekemiyordum sesimle. Bunun için özür dilerim. Ama artık eve döndüm. O yüzden yine video gelecek sık sık. Artık eskisi kadar sık gelir mi bilmiyorum ama bir de okulların açılmasına 32 gün kalmış. Kabus gibi. Ay. Neyse, şimdi gelelim konumuza. Şimdi bugün şöyle bir video çekmek istedim. XD tuber olmak isteyip ya da yani ya iyi olamazsam, ya insanlar beni sevmezse diye düşünenler için bir video bu. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben XD tuber olmayı ilk istediğimde ben de çok korkuyordum. Ya beni sevmezlerse, ya hiç başarılı olamazsam falan diye. Ama öyle olmuyor. Bakın, YouTube'da hesabınızı herkes görebildiği için mutlaka birileri beğenip abone oluyor. Çünkü YouTube'u yani milyarlarca kişi kullanıyor. Yani o yüzden mutlaka sizi seven bir kitle olur. Ama şöyle olur yani. Hiç video yüklemezseniz tabii ki sevmezler. Sık sık video yükleyip emek verirseniz aboneniz hızlıca artar. Ya da şöyle oluyor. Mesela benim şu an her videoma falan yorum geliyor neredeyse. Bu arada yorum yazanların hepsine de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Ama mesela ilk kanalımı açtığım zamanlarda hiç yorum gelmiyordu. Ya da ben bir günde kaç abone kazanmıştım biliyor musunuz? Bir günde hatırlamıyorum tamam ama mesela bir günde 80 aboneden 100 aboneye, ay, 70 miydi 80 miydi? 100 aboneye çıktığım bir videomdan 20 abone kazandım. Yani sık sık video yüklerseniz keşfete düşme olasılığınız artar ve aboneniz daha hızlı artar. Ya ben kanal açalı 3 ay oldu ve 254 aboneyim. Her aboneme teşekkür ederim. Ve şöyle 254 aboneyim. Evet ama ben bir ayda 130 abone kazandım. Yani bayağı aktif oldum o ay ve gerçekten de aktif olmama değdi. Yani aktif olursanız insanlar sizi sever. Bir de gelelim linçlere.
Arkadaşlar şöyle linçlere cevap vermek istemiyorsanız sadece kalp atın geçin. Çünkü linçleri silmek keşfete çıkmanızı etki eder mi bilmiyorum ama tüm yorum ya da linçlere kalp atmadan da geçmeyin. Çünkü şöyle tüm yorumlara kalp atarsanız keşfete çıkma olasılığınız daha da artıyor. Ha, ama şöyle hepsi büyük harfle linç yazanların bazıları da siz keşfete çıkın diye size iyilik olsun diye linç yazıyor. O yüzden hepsini büyük harfle falan yazarlarsa o zaman keşfete çıkın diye yazmış oluyorlar genelde. Mesela birisi linç mi yazdı? Gidin cevap verin. Bana 3 kere linç yorumu aldım şu an sadece. İnsanlar beni seviyor genelde ama bazı kişiler de çok linç yorumu alıyor. Ama arkadaşlar görüyorum ben. Emek veren çoğu kişi benim gibi 3-4 tane linç yorumu alırken emek vermeyenler linç alıyor genelde. O yüzden yani emek verdiğiniz sürece mutlaka sevilirsiniz ve o kadar linç almazsınız. Linç alanlar da sizi kıskanıyor zaten, linç atanlar pardon. Yani cevabınızı verin, yorumunu kalpleyin, geçin yani. Hiç kafanıza takmanıza gerek yok. Ya bir de şeye çok sinir oluyorum ben, primciler. Bunu da çok kafaya takabilirsiniz çünkü ben takıyorum bazenleri. Şöyle oluyor mesela, Squid Game dizisini mutlaka duymuşsunuzdur. Çok ünlü bir dizi. Ve Squid Game üzerinden prim kasıyorlar. Squid Game edit yazıp 2-3 tane fotoğraf koyup 18.000 izlenme alıyorlar. Abartmıyorum buraya, gerçekten gördüm. Binlerce abone kasıyorlar. Tamam binlerce biraz abartı oldu ama bayağı abone kasıyorlar. Yani bu da prim yani. Tamam Squid Game kanalısındır, Squid Game seviyorsundur, Squid Game fanısındır. Tamam bunu anlarım ama XD Tuber olup da Squid Game videosu atıp prim kasanlar var ya da Eating kanalı olup falan. Yani gerçekten bu kanallara abone falan olmayın, prim vermeyin. Prim kasmak için yapıyorlar. Bir de prim kastıklarını da bilmiyorlar. Ben sadece Squid Game edit attım sanıyorlar da yani senin kanalın amacı Squid Game değil. Neyse o zaman bugünkü... Ana! Sunucudan atıldım arkadaşlar. Bu normal mi? O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.